Saat 1 civarında, gece saat 1'de 112 tarafından bebek getirildi. 1,5 yaşında kız çocuk. Yabancı cisim yutma şikayetiyle getirildi. Biz hastaya baktık. Hasta ağzından salya geliyordu. Nefesi rahattı, nefes problemi yoktu. Röntgene gönderdik. Röntgende gerçekten metal 25 kuruşluk para sindirim sistemi girişinde vardı. Girişinde vardı. Biz onu bizim genel cerrahi uzmanımız Önder Şanay ile görüştük. Geleceğini, müdahale edeceğini söyledi. O sırada bebek kustu. Yoğun bir kusmasıyla 25 kuruşluk metal para kustu, çıkarttı. Hasta rahatladıktan sonra taburcu edildi.
Özellikle bebeklerde ve çocuklarda yabancı cisim yutma olayıyla çok karşılaşıyoruz. Vakasıyla çok karşılaşıyoruz. Eğer bu yabancı cisim mideye gitmişse, yani yemek borusundan doğru mideye gittiyse bizim için çok çok daha az tehlikeli. Büyük abdestle dışkıyla çıkma ihtimali büyük oranda oluyor. Ancak işte keskin cisimse o tabii tehlikeli. Ama esas sıkıntı nefes yolunu tıkarsa, larynx dediğimiz gırtlağı tıkarsa ya da nefes borusuna giderse o zaman çok tehlikeli oluyor. Özellikle bebeklerdeki en sık karşılaştığımız şeyler o küçük oyuncak parçaları var, o yumurtalar var, sihirli yumurtalar, minik minik parçaları olan oyuncaklar var. O oyuncaklar yutulabiliyor. Okul çağındaki çocuklarda da en çok tükenmez kalemin üstündeki tıpa vardır. O tıpanın yutması çok karşılaşılıyor. Ve böyle para gibi madeni cisimlerin yutulmasıyla da sık sık karşılaşıyoruz. Şimdi böyle durumlarda ne yapılması gerekiyor?
Önce telaşlanmayacağız. Kesinlikle telaşlanılmaması gerekiyor. İkincisi hemen 112'nin aranması gerekiyor. Derhal 112'ye haber verilmesi gerekiyor. Ve 112 ambulansı gelinceye kadar da ilk yardım yapılması gerekiyor. Eğer bu hasta vakamız işte bebekse, işte 1 aylık, 2 aylık bir bebekse, küçük bir bebekse, 3 yaşına, 3-4 aylık, 6 aylık, 1 yaşına kadar olan bir bebekse çevirebiliyorsak çocuğu bebeklerde genelde ayaklarından tutup yukarı kaldırıyoruz bebeklerde ve sırtına vurarak nefes hava yoluyla atmaya çalışıyoruz. Şimdi buradaki mantık şu. Boğaza giden bir yabancı cismi evde sizin onu parmakla vesaire bir aletle çıkartmanız mümkün değil. Çok zor içeriye gitmesi. Onun için içeriden basınç yaparak akciğerin içerisindeki havayı basınçla dışarı atarak o hava dışarı çıkarken yabancı cismi de dışarı atmasını sağlamak. İşin tekniği bu. Mesela o gün bize gelen bebeğimizde hasta bebek bunu kusarak kendisi çıkarttı. Büyük bir ihtimalle yemek borusuna doğru gitmişti. Kusarak kendisine çıkarttı. Ama yetişkinlerde bizim yapmamız gereken Valsalva manevrası dediğimiz akciğer içerisindeki havayı hızla dışarıya attırmamız lazım. O havada önündeki tıkacı, yabancı cismi dışarı atması lazım. Örnek vermemiz gerekirse şöyle, hastayı önümüze alıyoruz, arkasına geçiyoruz. İki elimizi tutuyoruz. Şöyle şöyle fark etmez, sıkı bir şekilde tutuyoruz. Hastanın karnına bastırıyoruz. Hemen şu kaburgaların altından karın bölgesine bastırıyoruz. Ve elimizi kolumuzu kuvvetli bir şekilde kendimize çekerek yukarı itiyoruz. Bakın, çok şiddetli geri çekerek yukarı itiyoruz. Tabii bunu çok hızlı yapıyoruz yani. Şu hareketi çok kuvvetli ve birkaç defa tekrarlamamız gerekiyor. Bütün gücümüzle bunu yapmamız gerekiyor. Biz buna Valsalva manevrası diyoruz. Bu şekilde atmaya çalışıyoruz. Böyle yetişkinlerde sırtına vurarak vesaire yaparak çıkartmak mümkün değildir. Bu manevrayla çıkarttırmaya çalışıyoruz. Bu arada da 112'nin gelmesini bekliyoruz.